Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bir görev yapacağım. Lütfen videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle TNT'nin, Allah'ım yarabbim, TNT'nin ne işe yaradığını göreceğiz. Ben bazılarını kendim gördüm, bazılarını da yani bir yerlerden deneyerek, işte kardeşimden, YouTuber'lardan falan gördüm. İlk önce arkadaşlar duyduğum kadarıyla buraları bir kazıyoruz. Dibine kadar. Böyle 3 tane kazmak yeter. Sonra TNT'leri üstüne koyuyoruz. Sonra üstünü kapatıyoruz. Aman unutmayalım. Galiba unuttuk ama. Evet. Ama ben bunun üstüne giyince patlaması gerekiyordu. Niye böyle oldu? Arkadaşlar bu yalan galiba. Koyduğumuz anda patladı. Durun bir daha deneyeceğim ya. Koyduğumuz anda patlamaması gerekiyor. Videoda öyle değil ama. Videoda öyle göstermiyordu bize. Ama arkadaşlar şimdi yapalım. Patlamıyor. Ay bu da patlamasın. Evet. Şimdi mi patlayacak? Evet doğrusu bu hangisi daha büyük oldu bakalım. Evet arkadaşlar ama bu ikiliydi. Bu gördüğünüz gibi ikili. Bu da üçlüydü. Bu denememiz başarıyla tamamlandı. Bir bakayım. Sonra gelelim. Bir dakika düşünüyorum. Başka ne olabilir? Tamam arkadaşlar. Ay pardon, yanlış yere girdim. Dağıtıcıyı buraya koyuyoruz. Sonra içini açıp bir tane bomba yerleştiriyoruz. Bombalar yok olacağı için ben iki tane daha aldım. Sonra arkadaşlar en riskli yere geldik. Şimdi eğilerek uçmayayım. Evet koydum. Buna basacağım ve patlayacak. Oha! Allah düştüm arkadaşlar. Evet. Aa yok olmadı içindeki. Vallahi hayret ettim şu an. Bu da böyle bir şey deney. Sonra düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu yeniden oluşma çarpısının ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi sizlerle beraber deneyelim bunu. Buraya koyuyor. Oha! Arkadaşlar bu ne? Bomba gibi patladı ama doğamıza zarar verdi. Bunları temizlememiz gerekiyor. Ay yanlış.
Arkadaşlar ne yapacağız? Neyse, yapacak bir şey yok. En azından sular çok kalktı. Tamam. Şimdi son deneyimiz herhalde. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar o nasıldı ya? Unuttum. Gerçekten de unuttum şu anda arkadaşlar. Şimdi şöyle kazıyoruz buraları. 3. Şimdi buraya su dolduralım. Sonra buraları ayıp şöyle. Şimdi benim böyle takıntım var arkadaşlar. Ayıp böyle diyorum. Şimdi bunları böyle şey yapıyoruz. Koyduk. Sonra arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? TNT üstüne koyuyoruz. Ay lütfen patlamasın. Evet. Evet. Lütfen böyle devam edelim. Ay arkadaşlarım ya. Bari. Arkadaşlar böyle değildi. Şimdi size anlatayım. Hem yapayım hem anlatayım. Bundan bu sefer düğme koyalım üstüne. Düğmeyle nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar ben böyle küçük açacağım bu sefer. Şu kadar mı? Yok, bu kadar olmaz ya. Şu kadar yeter. Şimdi böyle küçük olunca belki daha rahat. Şimdi şöyle şöyle. Şimdi içine su katıyoruz. Tamam. Sonra TNT'leri koyuyoruz. Düğmeleri koyuyoruz. Bakalım nasıl olacak bu sefer. Dur, niye olmadı? Ya arkadaşlar niye olmuyor? Ama bu çok eğlenceli olmamış mıydı arkadaşlar? <sighs> Arkadaşlar niye olmuyor ya? Neyse bak bu son deneyim arkadaşlar. Siz de çok boğaz etmeyeceğim. Hemen geçip şöyle deneyelim.
Şimdi bunları böyle koyuyoruz. İlk önce hızlıca. Video çok uzun çünkü. Sonra suyumuzu ekliyoruz. Ekledik. Şimdi de koymuştuk bombalarımızı ekliyoruz. Arkadaşlar ne olur çok yavaşça koyacağım. Patlar. Neyse arkadaşlar, bunların hepsi oldu. Videomu beğenmeyi ve hatta ve hatta abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bunun gibi videolar istiyorsanız abone olmayı asla unutmayın. Bay bay.